İşte bu hız içinde dört iki üç bir formasyonu maalesef şu an e, deforme oldu.
Eski de eski.
Ligimizin bu dört iki üç bir klasik formasyondan kurtulması lazım.
Teknik hocaların artık dört iki üç biri bırakması lazım.
Bence de bırakmaz.
Yani yıllardır dört iki üç bir, dört iki üç bir.
Mesela Şumudica çoğu maçta iyi oynatmadığı maçlar oluyor. Ama ona rağmen puan alıyor. Neden? Üçlü defansı deniyor, beşli defansı deniyor. İşte iki yedi bir falan oynuyor. Hani Fatih Terim taktiği dediğimiz iki yedi bir liberolarla. Ee, bir sürü taktik deniyor. Her maça farklı rotasyonlarla, şey taktik rotasyonlarıyla çıkıyor. E, ki bu sayede e, gayet de başarılı. E, gittiği her takımı kümede tutan bir hoca. Şimdi Şumudica. Bunu diğer teknik direktörlerine farkına varıp dö- klasik dört iki üç birden vazgeçmeleri gerekiyor. Mesela Erol Bulut'un şu an Fenerbahçe'ye farklı bir taktik bulması gerekiyor. Bence. Benim zannımca. Şu an Sosa'yı oynatmıyorsan dört iki üç bir ile oynamayacaksın. dört üç üç ile oynayacaksın veya dört iki dört ile oynayacaksın mesela. Farklı farklı şeyler deneyeceksin. E, deneyerek bulunan bir şey. Fatih Terim eliyle koymuş gibi bulmadı. Fatih Terim iki senedir Galatasaray'a zaman zaman çok iyi top oynattı. Zaman zaman kötü top oynattı. E, ama ne yaptı arkadaşlar? E, sonunda, eninde sonunda buldu yani taktiğini. Geçen senenin e, devre arasından sonra hani o Enzonzi'li, işte Enzonzi'li Babel'li takım vardı ya. Kağıt üzerinde ne kadar iyi görünüyordu. Lemina, Seri, Enzonzi üçü zaten üçü de üçü toplam altmış milyon euro değeri vardı.
Yıldız topçuydu o.
E, Babel zaten belli. Ondan sonra Falcao belli falan. Ama şimdi Fenerbahçe'nin kadrosuna benzetiyorum ben bu kadroyu. Temposuz bir kadro.
Temposuz kadro işte.
Aynen temposuz. E deneye deneye işte Onyekuru'yu monte etti, bilmem ne yaptı falan. Ömer Bayram'ı monte etti falan. Bir şekilde buldu yolunu. Erol Bulut'un da bunu zamanla yapması lazım. Tabii Erol Bulut çok fazla tecrübeli bir hoca değil. Yani inşallah Erol Bulut da bir yolunu bulur da Fenerbahçe adına önemli bir kazanç olur.
İnşallah.
İleriye dönük. Çünkü Fenerbahçe'nin Erol Bulut'tan başka güvenebileceği bir teknik direktör kaldı mı? Kalmadı. Ersun Yanal gitti, Aykut Kocaman gitti. Taraftar bu ikisini bir daha ister mi?
Ersun'u şu anda istemez. Çünkü çok sıcak.
Evet.
Olay yani.
Aykut'u ister mi?
Aykut da istemez.
Yani bence de istemez. Aykut'un oynatacağı futbolu.
İstemez. Çünkü biz artık bıktık taraftar olarak. Defansta top çevir. Gökhan'ı at. Gustavo, Lemos, Altay, tekrar Lemos. Yani bu can sıkıyor zaten böyle futbol.
Bir ara biz de böyle oynuyorduk Galatasaray. Fatih Terim'e ben sistemim çok büyüktü yani. Maçı izleyesim gelmiyordu. Ya maçta abi maçta telefonla oynuyorsan maçı izlerken, bilgisayarınla uğraşıyorsan, kahveni çayını içiyorsan, tuvalete gidiyorsan mesela bu maç sıkıcı bir maçtır.
Keyifsiz maçtı.
Keyifsiz maçtır abi. Ben şu an Galatasaray maçına bir başladım mı pozisyonları takip edemiyorum. Ama geçen sene böyle değildi. İşte bunları e, teknik direktörlerin sağlaması lazım. İşte tekrar derbi özeline gelecek olursak favorinin ben yine senin düşündüğün gibi Galatasaray olduğunu düşünüyorum. Ama top yuvarlaktır. Bir de derbilerde e, Fenerbahçe'nin çok e, evvelden gelen, eskiden gelen bir şeyi var.
Geçen sene kaybetti. Geçen sene kaybetti o.
Yani geçen sene kaybetti de bir maç kaybetmekle olmaz o iş.
Hiçbir derbiyi, yani bir Beşiktaş maçını kazanabildik biz geçen sene.
Trabzon berabere, deplasmanda berabere şey yenildik. Ziraat Türkiye Kupası'nda Trabzon'a kendi evimizde yenildik, deplasmanda yine yenildik. Galatasaray'a kendi evimizde yenildik, deplasmanda berabere kaldık. Beşiktaş'a deplasmanda yenildik iki sıfır, kendi evimizde yendik. Yani bir tane galibiyetimiz var geçen sene bizim derbilerde.
Doğru. Doğru, Fenerbahçe'nin de derbileri iyi gitmiyor. Ama sonuçta Fenerbahçe'nin bir ağırlığı oluyor derbilerde.
Oluyor.
Gerçi seyirci de yok, kendi evinde de değil. Ama belli olmaz yani. Be- bir beraberlik koparsa da ben zaten e, berabere de bitebileceğini düşünüyorum. Bir beraberlik koparsa da şey olmaz. E, buradan bahisçiler izliyorsa bizi, bahisçilere de ta- e, tahmin şeyi bulunayım. Fenerbahçe işte Galatasaray yenilmez. Ya berabere biter ya Galatasaray yener diye düşünüyorum ben.
bir sıfır çifte şans.
bir sıfır aynen.
Oranı düşüktür ama.
<laughs> Oran düşüktür de.
<laughs> Düşüktür.
İşte ikisinden biri. yüzde elli şansın var.
Ama ben Galatasaray futbolcular ve Fatih Terim çok büyük hata yapmadıkları sürece maçı kaybedeceklerini düşünmüyorum ben Galatasaray. Ya büyük bir hata yapmadıktan sonra kaybetmezler. Ama şöyle bir şey olur bak. İlk golü Fenerbahçe bulur da. Yani ne olur ne bulur mu bulur.
Bulabilir.
Bulur mu bulur.
Ya sonuçta ben Fenerbahçe'nin şey maçını hatırlıyorum. Ee, Beşiktaş maçı vardı be. Defansın kafasına çarpıp maç berabere mi bitmişti? Yoksa Fenerbahçe mi yenilmişti?
Hangi sezon?
Ya bir iki, iki sezon önce.
Hatırladım. Vodafone Park'ın ilk maçlarıydı işte o.
Evet.
Onların defansı kafa vurdu. Üstten aşıttırma girdi. bir bir bitti maç.
Aşıttırma girdi.
bir bir bitti maç.
bir bir bitti değil mi maç? Mesela ondan sonra bir Beşiktaş maçı derbisi daha vardı. üç sıfırdan üç üçe dönmüştü.
Hatırlıyorum.
Ee, Hasan Ali'nin bir golü vardı mesela. Hasan Ali o golü hayatında kaç kere atar? Bir kere atar, orada atar işte.
Şey.
Belli olmuyor Fenerbahçe'ye. Galatasaray maçı var, son dakikalarda Jailson çıktı bir koydu doksana. Muslera bile çaresiz kaldı. O yüzden diyorum berabere bitebilir diye. Fenerbahçe'ye çünkü belli olmuyor. Ama Fenerbahçe'nin ben ceza sahası içinden Galatasaray'a gol atabileceğini düşünmüyorum ee, bu derbide.
Bence Fenerbahçe ilk golü bulursa, hele ilk yarı bulursa defans kesin ya.
Üstüne yatar mı?
Fenerbahçe ilk golü bulursa banko üstüne yattı zaten. Ben sana bak bir kere bu kesin. İkiyi aramaz Fenerbahçe. bir sıfır yaparsa yatar.
Böyle yaparsa da ya berabere kalır ya da yenilir.
Tamam işte. Öyle yapar. iki üç aramaz Fenerbahçe.
Ya bulamadı.
Hatayspor sen demin şey dedin ya mesela ceza sahası içinden Fenerbahçe gol atamaz diyor dedin ya.
Aynen.
Hatay şut atması lazım değil mi Fenerbahçe'nin madem? Ceza sahasının oradan şut denemesi lazım.
Evet.
Çünkü şut deneyebilecek ayak da fazla Fenerbahçe'de.
Evet.
Yani şut atabilirler.
Evet. Sosa, Mert Hakan.
Gustavo falan da vuruyor yani şut. Şut vuruyor.
Gustavo da vuruyor. Ferdi de vurur.
Ferdi de vuruyor zaten. E geçen sene çok golü var ceza sahası dışından. Ferdi'nin de var.
Ya Caner bile vuruyor ya.
Gustavo'nun da var. Caner'in zaten uzaktan şutları iyi.
Evet.
Hatay maçında hiç denemediler mesela.
Madem savunmayı aşamıyor. Valencia yazık zaten sıkıştı kaldı iki tane stoperin arasında.
Evet.
Gerçi iki stoper oynamadı. Hatay Erol Hoca da dedi. Maçtan sonra. Altı stoperle oynadı dedi.
Hatay şey gibi çıkmış ya, evet.
Altı stoperle oynayan bir takıma uzaktan şut atması lazım Fenerbahçe'nin.
altı üç bir.
Onu da denemedi Fenerbahçe. Geldi yandan ortalarla golleri.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Hatay ligde bu şekilde çok şey yapar. e, Kan kaybeder. Bu oyun sistemini Anadolu takımlarına da denerse tutmaz yani Hatay'ın bu oyunu. Bana göre. Çünkü e, ki Hatay öyle, öyle hücum futbol oynayacak ayakları da çok fazla sahip değil. Hani çok iyi takım, ben beğeniyorum ama defansı iyi olan bir takım. Ben çok da fazla Hatay'ın böyle e, ligde çok iyi dememe rağmen üst sıralarda bitireceğini düşünmüyorum.
Ben Hatay'ı takip ettim P T T Ligi'nde. Defans yapıp garanti ataklarla gol atıp, atarak çıktılar yani. Ekstra bir şey yapmadılar.
İşte Süper Lig'de böyle üst sıralarda bitiremez.
Mesela Adana Demir'e bak geçen sene. Hücum oynuyor Adana Demir.
Evet.
Mehmet Akyüz, ee, Volkan Şen, Erkan Zengin.
Evet. Bu arada e, Adana Demirspor'a da şey kiralandı, Yunus Akgün bizim. Onu da söylemiş olalım.
İnşallah başarılı olur.
İnşallah başarılı olur, altyapıdan genç oyuncumuz. Büyük potansiyel vaat ediyor. E dediğim gibi öyle de e, Hatay işte dediğim gibi mesela Alanyaspor ligde hep üst sıralarda bitiriyor.
Bu sene de Alanyaspor üst sıralarda bitirir.
Alanya ya Alanyaspor zaten şu an ligimizde en iyi scout transferlerini yapan takım.
Alanyaspor da hazır. İyi takım.
En ucuza, en iyi topçuları Alanyaspor getiriyor hep.
Mesela Babacar almış Alanyaspor.
Evet.
Babacar almış.
Ekibi
Dün girdiği anda bir volesi var. Girse mükemmel gol ama ben Babacar'ı dün izlediğim kadarıyla yani sonradan girdi oyuna. Babacar sinirlerine hakim olması lazım. Mesela dün girdi on dakika sonra hemen kırmızı gördü Babacar.
ya onları hallederler.
Durduk yere kırmızı gördü.
Şimdi üç ne diyecektim ben? üç büyüklerin hepsine yazıldığı zaman da Babacar. Babacar dediğin topçu. E şimdi Alanyaspor'a geliyor ama e işte Alanyaspor e, baktığımız zaman Wagner Love'lar, e, işte Bakasetas'lar, ondan sonra neydi o sağ kanat oynayan milli takıma da seçildi ya.
Alanya on numarayı vermiş zaten Babacar.
Kelya, Efe Can o bak hep iyi topçular, hep hep hücuma dönük değil mi?
Efecan.
Hiç kapandığını gördün mü sen Alanyaspor'u?
Hayır.
Yani bu şekilde aynen bu şekilde üç büyüklere art, arkasında işte dördüncü, beşinci falan bitirebilirsin Süper Lig'i.
Erol Bulut hücumda oynatıyordu zaten Alanya'yı.
Hatayspor bu iyi takım. Üç büyüklerin hepsini çok zorlayacaktır bu sene. Ama Hatayspor aynen defans yaparak zorlar ve üst sıralarda bitireceğini düşünce, düşünmüyorum.
Ama defans yaparak zorlar Hatayspor işte. Üst sıralarda sadece defans yaparak kümede kalır işte.
İşte on üç, on dört, ilk on, ilk onu bile zor görüyorum ben Hatay'da.
Belki düşmez. İlk ona bence de giremez.
Senin bu seneki şeylerin nasıl sıralama, lig sıralaması? Birinci kim olur? Ya kimler arasına geçer birincilik?
Ben Galatasaray'ı çok hazır görmeme rağmen Fenerbahçe'nin şampiyon olması gerektiği için Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını düşünüyorum. Zaten bir Fenerbahçeli olarak
Ha, gitgide açılmak zorunda, açılacak da diyorsun.
sıka sıkı açılmak zorunda yani. Tabiri caizse. Çünkü başka hakkı kalmadı Fenerbahçe.
Ki Avrupa maçları da yok.
Hele bir de Galatasaray şampiyon. Mesela geçen sene Galatasaray'ın şampiyon olduğunu düşün daha sıkıntı.
Evet.
Başakşehir oldu, Allah'tan dedik ki Başakşehir oldu. Ama Fener bu sene Galatasaray'a kaybederse şampiyonluğu iyice sıkıntı.
Çünkü bir Başakşehir'e şampiyonluğu kaybetmek vardır.
Doğru.
Taraftar tapmaz. Bir de Galatasaray'ı kaybetmek vardır.
Evet.